Kötülük size kendi içinizden gelen kötülüktür. Büyük zatlardan birisi öyle söylüyor. 20 yıl kalbimizin kapısında durduk diyor. Ben 20 yıl kalbimi kapısında nöbet tuttum. Kötülüğün oraya girmemesi için. 20 yıl sonra bekleyen değil, beklenen olduğumu anladım. Benim içimdeki hain eğer içeriden kapıyı açmazsa dışarıdan hiç kimsenin girip de benim maneviyatımı ve iç dünyamı bozmaya gücü ve takati yoktur. Ne kötülük gelirse, hangi şey sana isabet ederse senin kendi nefsindendir. Nefsin en büyük tuzaklarından birisi ucuptur. Namazdan, ibadetten, oruçtan, zikirden, taattan, hatmeden gerek kamil bu ne kafir diyor büyük zatlar. Nice kemal noktasına gelmiş olan insanlar nauzubillah bir müddet sonra küfre gitmiş, baş aşağı yuvarlanıp gitmişlerdir, Allah korusun. Allahu Teala kötü akıbetten hepimizi muhafaza etsin. İnsan, büyükler baskın bak birçok nafile ibadetleri dahi ucub kalplerine ucub geldiği an terk etmişlerdir. Nafile ibadetleri diyorum, farzları değil, sakın yanlış anlamayınız. Mesela geceleri namaz kılan bir zat bir gün sabah çarşıda giderken iki kişinin birinin diğerine bu zat var ya, bu falanca zat her gece sabaha kadar namaz kılıyor, seccadesinin üzerinden kalkmıyor dediğini duyunca o gece ibadete kalkmamıştır. Sadece uyanmış, abdest almış, bir köşeye oturmuş, Ya Rabbi bu gece bugüne kadar bütün geceleri kıldığım namazlardan ve ibadetlerden dolayı senden tövbe ve istiğfar ediyorum. Ya Rabbi insanlar duymuşsa benim gece ibadetimi, insanlar duymuşsa benim gece kıyamımı, sen onları benim amel defterinden çıkar, yarın bana sorgu ve sual sebebi olmasın ya Rabbi. Arafat'ta büyük zatlardan birisi öyle söylüyor. Arafat'ta dururken diyor Mansur bin Mu'temir Hazretlerini gördü ki o zamanın büyüklerinden bir zat idi. Kıyamdaydı, ayağa kalkmıştı, Arafat meydanında dua ediyordu. Sessizce yanaştım, diyor baktım kendi kendine konuşuyor. Dua ediyor ve şöyle diyordu, Ya Rabbi diyordu, ben biliyorum. Eğer bugün bu meydanda ben olmasam sen şu Arafat meydanındakilerin hepsini affederdin Ya Rabbi. Yani kendini o kadar günahkar görüyor, kendini o kadar itham altında tutuyor.